Devler bile kaybediyor. Michael Saylor on iki milyar dolar, Tom Lee sekiz milyar dolar kripto paraların çöküşüyle zarara girdiler. Kripto çöktü, altın düştü, borsalar sallantıda. Dünyanın en büyük yatırımcıları milyarlarca dolar kaybederken biz nasıl ayakta kalacağız? iki bin yirmi altı yılında küresel dünya düzeni, yapay zeka yarışı, enerji kaynaklarının kontrol rekabetinin yarattığı jeopolitik riskler sebebiyle Şubat ayı başında kripto paralarda çöküş, altın, gümüşte yaşanan keskin düşüşler ve borsalarda başlayan geri çekilmeler başladı. iki bin yirmi altının jeopolitik kargaşası ve yapay zeka savaşları tek bir şeyi kanıtladı. Tüm yumurtaları aynı sepete koyanlar bugün her şeyini kaybediyor. Tek varlığa yatırım yapanların ettiği zarar yatırımda risk yönetimi uygulamasının önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Bu kadar belirsizlik ve kargaşa içerisinde yatırımlarınız tek bir finansal araçta ise tek sepette olan yumurtaların kırılma ihtimali hayli yüksektir. Ben yatırım portföylerinde çeşitlendirme yaparak kendi portföyümü tablodaki şekilde dağıttım. Altın yüzde yirmi iki nokta doksan beş. Neden çeyreğe yakın? Çünkü krizin tek gerçek sigortasıdır. Hisse senetleri yüzde elli iki kırk dört. Yerli ve yabancı borsalar olmak üzere ülke riski çeşitlendirmesi yaptım. T L faiz yüzde yirmi bir on sekiz. Bu sadece faiz değil, fırtına dindiğinde yeni fırsatları satın alacak nakit gücünüzdür. Kripto yüzde üç kırk iki. Neden bu kadar az? Çünkü risk yönetimi oyunun dışına itilmemek demektir. Stres testi ve senaryo analizi. Fırtına çıkarsa ne olur? Gerçekçi bir yıllık getiri simülasyonu yapalım. Bu dağılımda ağırlıklı ortalamada yapay zekanın hesaplaması yüzde otuz altı bölü kırk altı oranında hedef olarak gösterdiğim projeksiyonlar piyasa ortalamalarına dayanan rakamlardır. iki bin yirmi altı yılı için T Z N B ve piyasa beklentileri enflasyonun persent yirmili seviyelere gerileyeceği yönünde. Portföyünün yüzde otuz altı bölü kırk altı civarı tahmini getirisi enflasyonu rahatlıkla yenerek sermayeni reel olarak büyüteceğin anlamına geliyor. Portföyünün yaklaşık yüzde elli biri yabancı borsa plus altın plus kripto doğrudan döviz bazlı veya döviz duyarlı varlıklardan oluşuyor. Bu da olası kur ataklarına karşı bizi koruyor. Özellikle yüzde yirmi birlik T L faiz kısmından gelen nakit akışını tekrar hisse senedi veya altın tarafına yeniden dengelemek için kaydırma yapabiliriz. iki bin yirmi altı sizin için bir çöküş mü olacak yoksa bir fırsat mı? Kendi dağılımınızı stratejik olarak yapın. Portföyünüz nasıl dağıttınız? Yorumlarda buluşalım.